Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya? Her gün başka bir alemde, her gün başka bir devirde. Günümü gün ediyorum, sefam olsun. Düşmanlarım çatlasın, sefam olsun. Vallahi ay, aydır şöyle Allah. TikTok beni sinir ettiği için dostlarım, inadına Instagram takipçilerime yağ çekme kararı aldım. Bundan sonra kardeşim size çalışacağım. Ha, ha bir yerden sonra Instagram düzenli yayın yapanlara dolar gönderiyormuş. E kardeşim biz de para geldi de hayır mı dedik? Allah Allah. Paramızı alırız, mis gibi kendi konforumuzu yükseltiriz. Hayır işlerinde de paramızı kullanırız yani. Ne olacak? Para sadece konfor için değil, para sadece şımarmak için değil. Para başkalarıyla paylaşmak için, öyle değil mi kardeşim? He, TikTok'ta dün canlı yayınımı engellemiş. Ay çok da şeyimdeydi. Bak umurumda mı ki bu dünya? Pijamayla mesaideyim. Al bak al. Ha, ha. Bak kalitesiz lastik terlik. Ha. Ben yani bu derecede, ben bu düzeyde yaşıyorum kardeşim. Ben umarsız bir ruh, ben umarsız bir ruhum yani ona göre. Ha, gerektiğinde de çok fena savaşçı, ışık savaşçısı bir Azrail'im kardeşim. Ben bir ejderhayım, ben bir Azrail'im. Ben kendimin burnunun dikinde olan biriyim yani. He. Umurumda mı ki bu dünya?